Ya abi bıktım ya. Gerçekten bıktım ya. Öğretmen bize çok sert davranıyor abi. Anlayabiliyor musunuz? Ben gerçekten çok üzülüyorum. Öğretmen keşke bize bağırmasa. Yarın karne yapıyor. Hmm, acaba öğretmen ne yaptı bize? Öğretmen bize bağırmasına gerek yok. Öğretmen bize bağırsa da ben onun anasına avradını basarım ha. Yeter. Hı, bıktım tüm dünyadan. Ya öyle demesene öğretmene. Yazıktır, günahtır. Böyle şeylere güvenme ya. Yani böyle şeylere neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Öğretmeni bence bir şey demeyeceğim. Bence öğretmeni üzmeyelim. Bir gün sonra karne günü. Evet, sınıf topluluğu. Bir dönemin, bir yılında yarrak gibi geçirdiğiniz bir zamanla buraya karnelerimi de veriyorum size. Hepiniz öküz gibiydiniz. Hepiniz anırdınız. Bu da yeter artık. Ne? Yeter artık ya. Allah Allah. Matematik seksen beş. Oha, yiyor musun? Matematik, mat, Türkçe seksen beş. Matematik otuz. Ulan bunlar ne? Hocam bunlar ne? Oğlum senin... Oğlum sen anırdığın için olabilir mi? Bak bu not bile sana çok. Bak daha hepsini otuz bile verebilirdim bak. Çok bak. Ne diyecektim? Bak öğretmenine saygılı ol. Öğretmenine saygılı ol. Böyle şeylere bir daha yapamazsın. Gerizekalı topluluğuymuş. Kendisi sanki gerizekalı değil ki. Değil de zekasız mal. Al, al oğlum. Bu da senin hediyen. Hocam bunu götüme mi sokayım? Bu ne amına koyayım? Bu ne? E sokarsın götünü işte. Ya be siktir git ya. Evet mal topluluğu son kanalını. Ya çek. Çek çek çek. Ben son telefon vermişler. Ben gidiyorum valla. İstifa ediyorum ya. Allah sabır ya. <laughs>